Bugün ikinci videomuzu çəkirəm. İkinci video. İnşallah kayda başlamıştır. Rubik küp olub yığmaya çalışırıq. Bilmem yani telefon donur. Roblox çox çəkməm. İstəsə çəkərəm, problem yoxdur. Neyse. <clears throat> Biraz çətin oyundur. Yani daha önce Pokemon oyunu da oynamıştık. O da güzel idi. Bu da maraqlı oyundur. Prosta biraz donan oyundur. Ne bileyim indi oynayırıq da. Bala, uy, boss geldi, boss geldi. Dostlar, bu oyun biraz çətindir. Mən dostumla oynamıştım bunu. Bir dəfə oynadım. Çətin oyundur. Və biraz da çox şey oyundur. Yani Poco oyunu da oynadık. Orada da gördüyünde kanser bir oyundur. Yani burada Rubik küpü yığırsan nerede? Nerede? Poco oyununda da aynı şey. Prosta <clears throat> ölürsen və bütün puanlar silinir. O kartı puan yığmısansa silinməsi pis şeydir. Geldi geldi. Ay. Canlandırmam da yok da. Niye yersiz ben ya? Zaten ben balacaydım. Balacasan balaca. Kaşı gözü bap balaca. Sizce dostlar ataq Roblox videosu. İstəyirsiniz de gene atarım. Heç bir problem yoxdur. Ola bilər sabah da atım belə videolar. Dostlar, mən biraz kasıb gəlirəm. Dostlar, biraz kasıb gəldim, 1000 oldum.
Güzel mevzu bunu yapın arkadaşlar. Beğendim kıyak mevzu. 8 TL zaten bu. Naranın yapın. Keyifli. Merhaba arkadaşlar.
Dediğim kimi dostlar, bu kanal yenidir. Daha önce hiçbir kanal açmamışam. Ne olar abone olun. Ay, adam geldi, adam geldi. Ölmeyeyim ya. Bu kartı yığdım. Bayaqdan yığıram dostlar. Tabii ben oraları keserəm yəqin editdə zıtda. Bir tər keseceğim.
Merhaba. Elimde bir ananas.
Hayır, ölmüyor, ölmüyor da ne olar ya, ne olar, ne olar. Aa, ne olar, eləmə, eləmə, elə, eləmə. Eləmə.
<laughs> Ay Allah.
Balonu fazla da gönderip ananas. Anladınız mı? İnce yapıyorum. Elimde bir ananas var arkadaşlar. Bunu buradan çık imkanı yok bu arada. Elinden alınca anlıyorsun buradan bir şey çıkmayacağını. Bu arada Sünger Bob'un arkadaşının evine benziyor hocam. Bu ne alaka bilmiyorum. Onda aklıma geldi sürekli. İlk başta bunu burada yoğuracağız. Yoğurması için sadece alabilir miyiz?
Kasıb gəlirəm. Bu səfər oynayacağım.
Ne kadar
Neyse arkadaşlar yanlışlıkla tsunami canlandırdım. Hayır hayır vallahi öleceğim vallahi öleceğim.
Dostlar, bayaqdan oynayıram.
Allah kahretmesin.
Bayaqdan öldürürlər məni. Bap balacayım da bayaqdan <clears throat> neysə.
Arkadaşlar an itibariyle ayva yedim. Yemin ederim ayva yedim. Tsunami yaklaşıyor şu an büyük bir hızla. Beyler acil acil buraya gir.
Belə oynaya bildiyimi oynayacağım. Böyüklər də gəlir mənə sataşır.
Herkes içeride mi? Neredesiniz?
Bap balaca şeyim zaten.
Adem içeride misin?
Gəlir sataşırlar mənə.
Dur dur dur, kapağı kapatmam lazım beyler. Tsunami geliyor, tsunami.
Dostlar. Valla kaydı bitireceğim. Heç oynamayacağım.
Kapanıyor mu? Vallahi kapanıyor.
Sinir oldum hep.
Çalışıyor değil mi bu sistem?
Bap balaca 25 boyutum gəlir gəlin mənə sataşmaq istəyir.
Sistem bozuk değil. Oo. Beyler ben bir aptallık ettim.
Ne yaptın?
Beyler ben yanlışlıkla bir tsunami kovası buldum evde, toksik tsunami ve onu koydum. Evet.
Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Dur dur.
Bir dakika şunu ben bir seçebilir miyim?
Lan oğlum dur lan. Dur dur.
Direkt inanmayın lan, belki yalandır.
Dilsizim. Otur otur. Beyler durun, göreceksiniz zaten, göreceksiniz bir dakika. Dur bir gel.
Sen bizi kandırıyor olamaz mısın?
Bir gelsin. Dur bir gelsin. Bir dakika Allah kahretmesin.
Çocuğu dilsiz lan.
Kostüm neçə
Lan dilsiz otur.
Kandırıyor.
Otur oğlum otur oğlum otur.
Ne taxır?
Lan ne yaptın dilsize?
Aa, bu beleşidir.
Lan ne yapıyorsun Allah Allah, neyse dilsiz aldı zaten, zarar veriyor beyler.
Ha, on ölümü var.
Vallahi hiç istemezdim uzun süre sonra böyle bir başlangıç
Beleşidir hamısı.
Gözəllik.
yapmamızı da. Bir dakika şöyle bakalım nerede lan bu? Beyler sizden çok özür dilemek istiyorum ama vallahi tsunami geliyor.
Mən yemədə bap balaca.
Vallahi geliyor. Beyler dikkat edin.
Ay biraz.
Bak dur.
Bir şey diyeceğim.
Harbi geliyor. Dur bak bu duvar tutar değil mi? Adem bu duvarı bak size hep birlikte yaptık. Bu tutar değil mi?
Hiç emin değilim. Asit asit camı eritebilir, hemen gelin hemen gelin. Sığınağa geçiyoruz.
Ne sığınağı? Sığınak mı var burada?
Lan var şu yüksek sığınak var hızlı.
Ya beyler bence bir şey olmaz ya.
Bir dakika üstte var. Olmaz deyip geçme.
Nerede? Geliyorum vallahi geliyorum. Aa sığınağımız var mı? Bir dakika.
Herkes de uzaq bir yere getmək istəyirəm.
Ne oluyor oğlum, bura niye patlak? Lan buraya ne olmuş? Bu nasıl sığınak?
Burası yanlış.
Oğlum.
Ne bekleyeceğiz? Gel.
Oğlum siz yani cidden bunu koruyabileceğine inanıyorsunuz mu ya? Beyler.
Ya oğlum buraya kadar gelmez.
Beyler tek amacımız dua etmek, bir dakika. Oh, şu anlık bir şey yok.
Bir dakika sen mi yaptın bunu? Ben mi yaptım falan diyorum.
Ya Adem vallahi bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu her şey. Her şey yanlış.
Oğlum ne bilerek lan? Yanlışlıkla mı var bunun?
Oy, gəlir.
Oğlum nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz?
Mən gedim bu tərəfdən.
Oğlum dur bak. Aa yaptım.
Ən iyisi tüyüm mən burada.
Beyler ayıp oluyor bak, gerçekten yanlışlıkla yaptım. Bilerek yaptım.
Tamam kral falan sana biri olmaz ha. Olmaz.
Aa harbi ben kraldım değil mi lan? Kral olduğumu bile unutmuşum. Dur dur.
Gəlmə dalımca.
Dur dur öleceğim. Vallahi öleceğim. Bekle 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 bekle. Oğlum.
Gəlməyin də dalımca.
Bir bastı diğer taraftan da. Beyler bak üstüme gelmeyin.
Gəlmə.
Vallahi düğmeye basarım. Pantere basarım. Bak basarım. Bak basarım. Bak basarım. İnanın yaparım. Oyun donuyor, oyun donuyor. Bak yaparım.
Hələ.
Vallahi yaparım. Özür dileyin. Özür dileyin.
Yapma. Yapma. Ne özür dileyeceğiz lan?
Özür dileyin.
Sen özür dileyeceksin.
Hayır hayır. Özür dileyin lan benden.
Lan beyler butona basacak.
Yapma.
Hayır.
Bak
Ölürüz ha.
Yapma.
vallahi basarım.
Git.
Bak bak dur.
Özürüm.
Uzaklaş.
Hayır. Sakin ol.
Uzaklaş. Uzaklaş. Basarım.
Sakin ol.
İnanın yaparım. İnanın yaparım.
Yapamazsın.
Sakin ol.
Şalteri kırmayın. Şalteri kırarsanız güç gider. Bak yapmam gerçekten. Niye yapayım böyle bir şey ya? Beyler beyler vallahi.
Kendi yemeklerine değil. Bak yapma. Kendi yemeklerini yapma.
Felsefe yapma.
Felsefe malın altında kalan zil, tamam mı?
Aa!
Tamam mı?
Oğlum beyler öldürün bunu.
Dur. Hadi beyler gelin Titanic yapalım.
Oğlum
Aa, dur. Beyler vallahi oyun donuyor.
beyler. Yok böyle olmayacak.
Dur.
Emre
Ne?
Geç lan şuraya.
yok olmayacak harbiden.
Geç.
Geç. Geç.
Geç.
Nereye?
Geç şuraya.
Düşündüğüm şey değildir değil mi?
Yürü lan.
Hapishaneye gidiyorsun.
Geç.
Bak eğer düşün...
Hapishaneye gidiyorsun. Ver ekranı ver. Ekranı ver. Kaçama.
Ver hepsini. Ver hepsini. Bak bir vuruşumda ölürsün.
Eşyalarını ver.
Tamam zaten elitranın camı da kalmamış.
Mən də gemini başqalarını öldürməsəm.
Belki dedim kapı açarım bir anda
Mənim də adım
Ver.
düşerdim, camı da yok ya.
Əlməhəmməddir.
Mal mısın?
Malım lan. Artık bundan sonra akıllı olmayacağım. Akıllı olunca çünkü insan başına
Belalar geliyor.
Dur be lan bak vururum öyle seni.
Lan oğlum valla
Keşke mal olsaydım hayatta.
Gəl bura.
Geç lan şuraya.
Geç.
Beyler bak vallahi yanlış yapıyorum. Bak ben bilerek...
Bizler bak yanlış yapıyorsun.
Çok konuşma lan gel lan. Allah Allah.
Geç diyorum. Geç.
Hayır yürü önden.
Tamam tamam. Ne buna da şükür.
Yanlış yapıyoruz diyor. Yanlış sen yapmıyorsun zaten.
Buna da şükür.
Oy bura.
Beni öldürebilirdiniz, öldürmediniz. Buna da şükür.
Gel lan öldürek.
Eyvallah. Hayır hayır.
Geçecek mi?
Geçiyorum geçiyorum.
Geç.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi cidden beni hapishaneye mi atacaksınız?
Oğlum adam 97K'dır.
Beyler boğuluyorum.
Yəni mən istəsəm səhərə qədər video çəksəm ona ola bilmərəm.
Geçin şuraya geç. Ya at da görelim ya.
Tamam tamam bekle bekle. Ben beyler size de hak veriyorum.
Nə şeydir bu da 1000'dir.
Siz de haklısınız. Hani bilerek yapmadım gerçekten. Asla bilerek yapmam böyle bir şey. Ben onurluca tüm eşyalarımı koyuyorum ve çıkıyorum buradan, tamam mı?
Eləməyin də.
Giriyorum. Tamam beyler bakın vallahi giriştim de oğlum ya bizim hakaret
Dostlar belə olsa video çəkmək istəməm. Həvəsim qaçır. İstəyirəm böyüyüm biraz.
<laughs> Oğlum tsunami geldi.
Robux'um yoxdur. Ona görə də uduzuram hər oyunda.
Yarın ölüyorsunuz. Dur. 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 Bak sakin. Sakin. Sakin.
Yatıyoruz, ben öteki yana tamam mı?
Tamam.
Son.
Tamam. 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 Dur. Dur.
Son.
Dur. Vallahi dur. Dur.
Eğil.
Dur. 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 Dur.
<laughs>
Oğlum dur. Vallahi dur. Lan ne yapıyorsunuz?
Son.
Dur.
Son.
Dursana. Ahmet dur lan.
Tamam tamam yeter bu kadar beyler.
Beyler hadi çıkartın.
Emre.
Burada kalacaksın.
Çıkartın diyor bir de ya. Salak mısın sen?
Oğlum tamam. Tamam bak ben buradayım.
What yedim sən.
Oğlum ya bu aa! Aa! Dur dur. Allah kahretsin.
Ortadakiler mi bayağı yedi, ona görə yanlarda biz.
Oh! Oh be! Oğlum ölüyordum lan. Allah'tan blok aldım yanıma. Oh!
Senin bloğun mu vardı?
Ha.
Lan blok.
Harbiden lan.
Beyler.
Ahmet bloğum olmasaydı ölüyordum ölüyordum. Farkında mısın? Öldürüyordun beni.
Sana ne? Beyler koyun bloğu.
Tamam vallahi bitti blok. Bari bırakın da burada yaşayayım.
Hayır.
Hayır geç şuraya geç yukarı çık.
Tamam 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 bekle bekle bekle. Vallahi geçtim. Oğlum ne olur bir daha böyle şeyler yapmayın.
Aferin.
Ne olur bak vallahi ölüyordum lan.
I A O.
Dur.
Salak mısın oğlum bir dur Ya.
Oğlum
Gəl bura.
Allah Allah, oyun oynarsak zaman değil.
Ölmür. Dostlar, mənə uzaqdan neçə də adam öldürür.
Oğlum.
Gel yukarı çıkalım, çözüm arayalım lan.
Bu bir də adamı öldürüm mən.
Harbiden ya.
Çözüm. Bence de çözüm. Evet arkadaşlar, eşyam vardı.
Hə.
Bir taşım vardı.
Ay, gəldi yenə bu bosslar.
Dedim ki belki buradan atlarım, böyle şuraya koyarım taşı, böyle zar zor da olsa yana yana kaçarım. Bak ya oğlum, senin başka işin gücün yok mu Ahmet?
Yok.
Bak bak şunlara bak. Vallahi arkadaşlar harbiden ya ben bilerek yapar mıyım böyle bir şey ya?
Dostlar, bezdim.
Bak ben gittim arkadaşlar, o yere koyacaktım. Hani o bir böyle podyum gibi bir şey vardı ya. O tsunami kovasını oraya koyacaktım. Yanlışlıkla shift'e basarken bastığım için o podyuma koydum tsunami'yi. Ya Allah kahretmesin, nasıl böyle mallık yaptım ya.
Əsəb eləyirlər.
Bir dakika, tamam şimdi cezamı çekeceğim. Vallahi burada bekleyeceğim.
Neyse bekleyin bakalım ne olacak, ne olabilir ki en fazla? En fazla sıkılacağım arkadaşlar.
Beyler kıtlığa bir çözüm buldum lan. Son taş kalmayacağız beyler. Çabuk
Harbiden ya valla.
Yes be, çok iyi çok iyi.
Emirhan yüzünden aç kalacaktık oğlum. Vallahi abi bak.
Oğlum ya.
Oo.
Oğlum ne yaptın lan, tsunami getirdim, onu anlamadım ben.
Ya vallahi mal çocuk ya.
Harbiden salak ya.
Allah.
Hadi kazmaya devam edelim lan.
Mənə bəlkə görmür.
Ya yapıyor be, sen de bir sus.
Sız sız.
Bana kuvvet.
Kendini başkan mı zannediyorsun lan? Sen kimsin lan?
Aa, oğlum sen ne diyorsun?
Allah Allah.
Öldürürüm lan seni bak.
Oğlum.
Oğlum sen hayırdır lan?
Hayırdır lan sen?
Ne? Benim oldu.
Emirhan hapiste diye sen de mi hapise gireceksin yoksa şimdi?
Harbiden lan.
Arkadaşlar burada boş boş bekleyeceğimiz sizden gelen yorumları kalpleyeceğim. Osman Çendek, seni çok seviyorum Emirhan abi demiş. Ya ben de sizi çok seviyorum. Bir dakika şöyle bakın arkadaşlar, burada ne oluyor lan? Bir ses geldi sanki.
Osman geç.
Ne oluyor lan?
Aa, oğlum bak ne
Geç.
Geç.
olur yapmayın beyler.
İlerle bak.
Tamam yapmayacağım bak.
Abi sus be. Sen Spartak'ı
Ne oluyor lan?
Tamam tamam oğlum.
koyarsan böyle olur. Çekil lan sen de.
Ne oldu?
Geç lan.
Ne oluyor?
Lan tüyü de ben verdim ya. Oo.
Lan ne oluyor? Biri yanıyor. Ne oluyor lan?
Lan oğlum.
Bir dakika.
Oğlum.
Lan.
Gel lan buraya.
Hayır hayır.
Ahmet sen niye hapishaneye geldin? Ne oluyor arkadaşlar bir anda?
Ya ne bileyim ya.
Beyler bak harbi yanlış yapıyorsunuz. Şu an resmen kıyametin eşiğine mi geldik? O ağaç iskeleydi arkadaşlar.
Emre çok konuşma istersen.
Efendim?
Teyze gidiyoruz.
Hadi gidelim. Ahmet Allah kahretmesin, ben seninle aynı hücrede olduğuma mı yanayım? Oh, oh! Çok iyi. Bak bak o kalsın, tamam.
Gele bu.
Tamam bak, kaç tane var?
Ahmet!
Efendim?
Sen eşyanı vermedin gibi. Ben onu unuttum.
Oğlum sandıkta sandıkta.
Verdi lan. Hepsi sandıkta. Yürü git lan.
Ya bakın eğer bir yanlışınız görürsen var ya teyzelerden götür.
Ya kes be, yürü git lan. Kraliçe mi dedi lan o? Bir dakika Ahmet, bir tane mi var?
Oğlum sen kraliçe.
Bir tane mi var?
5 tane var.
Yemin et. Yes.
Allah. Bir dakika bu yetiyor mu?
Kaç kaç tamam.
Bak ben buradan buraya gideyim sonra senden eşyaları alıp blok
Tamam bekle bekle, şimdi bak biraz bekleyelim. Onlar bak ne yapacak biliyor musun? Bence onlar da bir zamandan sonra kavga edecek. Tam onlar kavga ederken onların sesini duyduğumuz anda biz de çaktırmadan gideceğiz ve onları hapsedeceğiz. Tamam mıyız?
Olur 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 olur.
Tamam. Tamam.
Of, şu an sana tükürmek istiyorum ama tükürme modu yok maalesef.
Vallahi tükürmek istiyorum. Neyse ben arkadaşlar kalp atmaya devam edeyim. Evet abi seni çok seviyorum. Bir YouTuber söyle deseydi Emrah CTN derdim demiş bir kardeşimiz. Bakın arkadaşlar.
Ahmet, takipçilerimi çok çok takipçilerimi çok seviyorum ama seni hiç sevmiyorum.
Ya mal mal bağırıyorsun.
Lan iyi.
Ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor lan? Çalışsana lan. Ne oluyor?
Oğlum bak.
Adam çalışsana lan. Bak kızdım alırım
Çalışırım oğlum bak. Beni delirtme. Delirtme beni. Bak atarım seni ya.
Sen beni şunu bana attın.
Atarım.
Ben nereye atıyorsun sen bana
Oğlum senden daha güçlüyüm ben. Benim zırhımı görüyorsun. Zırhımı görüyorsun bak.
Lan başlatma lan senin zırhına.
Oğlum geç lan geç lan.
Oh!
Götürüyorum seni. Geç.
Oğlum bak lan sen kimi götürüyorsun lan? Sen git lan atın.
Ha, ay, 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 dokunuyor.
Lan.
Yılan mı dokunuyor? Ne dokunuyor? Karınca. Geç lan karınca yiyelim ben. Sen kimsin lan?
Oh!
Kimsin oğlum sen?
Lan oğlum sen kimi vuruyorsun lan? Gel lan buraya.
Sen kimsin lan asıl?
Oğlum hapise gideceksin
Sen benim ne
Da bu
oğlum gel.
sandın lan? Oğlum sen hapse gireceksin
geçsin.
Ben seni ne saklarım?
lan. Benim yanıma geleceksin.
Ben bilirim ne geçsin.
Hadi lan oradan lan git. Al işte sen lan.
Oğlum kimsin lan sen? Oğlum kimsin
Ahmet, Ahmet
Çalışma lan.
lan sen?
şimdi.
Oğlum.
Gitti mi? Bak hızını al zıpla.
Oo!
Helal.
Tamam.
İşte bu, tam çıkart beni, çıkart.
Ah, oğlum kimsin lan sen?
Çıkartacaksın değil mi?
Emirhan.
Ne?
Oğlum yürü lan.
Blok yok. Blok yok.
Hapse.
Tamam git blok bul.
Tamam geleceğim.
Allah'ım Allah'ım inşallah gelir. Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Sanırım bu seri de bitecek. Vallahi arkadaşlar bıktım, her seri bitiyor. Oh işte geliyor özel harekat be, yürü be. Bir dakika.
Ben burada dayandım.
Seni alsam aslında. Yok arkadaşlar diğer oyundan ya.
Böyle biraz bossların ölmesini gözlüyorum.
Puh be. Hadi hadi Ahmet hadi.
Şimdi bu bosslar ölmez ya.
Geldim.
Vallahi arkadaşlar.
Blokları buldum.
Ahmet'e muhtaç olacağım. Ahmet'in ucundan, dibinden, kenarından.
Lan gemiye mi binip kaçıyorsun? Ne oluyor lan? Ahmet.
Bloklar üstündeler.
Bunlar ne yaşıyor?
Oğlum ne bileyim ya, farklı bir dünyadalar bunlar.
Hadi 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 hızlı hızlı.
Geldim.
Böyle girin böyle bir yere böyle.
Hadi ölüyorum.
Ölüyorum. Kurtaracağımı mı sandın lan?
La hadi lan şaka sırası değil, kurtar beni.
Ha. Tamam gel.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Oo eşyaları ocak söndürelim. Bir dakika. Etraf şuna bakın.
Lan benim eşyalarımı aldın.
Hayır lan ben kendi eşyalarımı aldım sadece. Bak benim zırhım yok. Zırhımı nerede? Lan zırhımı ne yaptınız?
Ya ne bileyim ya, gel.
Dur benim zırhım yoktu ki. Bak bizim evden ya da senin evden bir zırh ayarla bana.
Tamam benim evde var.
Sonra bunları hapsedeceğiz bir dakika.
Gel.
Senin evde varsa çok güzel bak buradan sessizce gidelim.
Var.
Ölüyor. Ne oluyor?
Mal ya.
Bunlar neredeler? Oğlum ta şuradalar. Hadi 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 Ahmet hadi.
Bir dakika ara sandıkları ara. Hayır var işte.
Ara ara bulursun sen de beni hatta.
Al.
Ver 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 ver. Bir dakika başka.
Al kılıç.
Başka kılıç kılıç. Oğlum benim kılıcım var zaten.
Şurada.
Ocak.
Kılıç var. Al.
Ver ver. Oo, ocak söndürenim var oğlum benim zaten. Bir dakika.
Al.
Şey kalkas.
Elmas.
Elmas. Tamam ver bir dakika.
Al.
Tamam. Tamam. Kendime kask yaptım.
Tamam.
Bu ne lan? Aa bunlar senin mi lan? Al bunlar senin.
He al ver.
Ne lan bu oğlum benim yayım da var ki zaten. Bekle. Dur bana ok lazım. Aha tam ok aldım. Ahmet hadi gidelim şunlara gününü gösterelim valla.
Ben daha oynamayacağım dostlar.
Hadi tamamdır.
Ve hadi bakalım.
Bezdi mi dostlar? Gelin sizinle bir challenge çekeyim. Birden başka blok alan uduzlar. Yani birden başka blok alsam uduzlarım. Hiç blok almadan oyun oynamam gerek.
Lan teröristler. Bir dakika ne oldu?
10 saniye.
Bir bloğum var. Ben yiyeyim. Əsəbim adam.
Oha oğlum
Bunları geri götür. Bir dakika bekle bekle bekle. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Ne oldu lan? Tekza.
Tekza bak gel gel Adem'i hapsedelim. Vallahi bak gel Adem'i hapsedelim.
Aynen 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 bence de.
Oğlum çabuk. Ya bu Adem resmen kendi buranın lideri zannetmeye başladı. Kıyameti fırsata çevirip lider. Lan sen hapis gittiğin yere otursun lan. Beyler. Koşun. Aynı anda. Aynı anda hepimiz saldırırsak Adem bak gel şimdi gel.
17 defa birini öldürdüm.
Bak teyze. Vallahi sana hiç Teyze.
Bir saat.
Teyze. Teyze.
Diyor bir de bak bak.
Bak teyze. Teyze. Teyze.
Neyse alayım bari böyle.
Bak teyze. Vallahi öldürmek istemiyoruz seni. Pes et.
Durun durun tamam durun.
Ver ver zırhlarını ver. Zırhlarını ver.
Burayı açtığım anda burayı.
Sakin zırhlarını ver. Zırhlarını ver. Ver ver ver. Ya ver artık. Vallahi ilaç bir şey çıktı. Ver lan zırhını.
Abi ölürüm lan.
Ver zırhını ver. Oğlum sen nasıl bir malsın? Ver lan zırhını. Bak.
Vurmayın durun.
Ölmüyor da ver lan.
Ver. Ver.
Beyler vallahi öldürdüm. Salın. Vallahi o artık ölümüne. Ölümüne ver. Ver. Ya vereceksin.
Ay da gene geldi de.
Ama kötü bir zırhı var lan. Oğlum geber lan o zaman. Vallahi geber lan. Gebermezsen adam değilsin. Geber lan. Geber. Geber. Geber.
Gene ben seçti. Aldım ben de.
Vallahi arkadaşlar zırhını attı ama öldü. Yapacak bir şey yoktu.
Ne lan? Bu nasıl bir zırh oğlum? Bir dakika. Ne garip bir şeymiş lan bu. Beyler vallahi bu zırh bayağı güçlü. Ben bunu yakmak istiyorum. Müsaadeniz var mı?
Sen bana ver ya onu.
Beyler oğlum 3 kişi daha zor öldürdük lan bu Adem'i.
O hayvan ya.
Bir dakika beyler yine kalmaz.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Emin lan bu.
Aa senin lan bu.
Evet bu.
Beyler bak şu anda biraz da olsa güvendeyiz, tamam mı? Bak şimdi sakince düşüneceğiz, tamam mı? Sakince sadece bekleyeceğiz.
Dostlar aklıma bir şey geldi.
Daha sonra arkadaşlar.
Video kaydı.